Frishtech dijital ısı göstergesi hakkında bazı bilgiler vereceğim. Hepinizin bildiği gibi bu Frishtech dijital ısı göstergelerini iki bin sekiz Mayıs ayından bu tarafa ilimizdeki bütün aşı dolaplarında kullanmaktayız. Bu dijital ısı göstergesinin özelliklerini size kısaca anlatmak istiyorum. Günlük olarak en yüksek ısıyı ve en düşük ısıyı hafızasına kaydeder ve otuz gün süreyle muhafaza eder. Bu dijital ısı göstergelerine dışarıdan müdahale edilemez. En büyük özelliklerinden birisi artı iki derecenin altına indiğinde veya artı sekiz derecenin üstüne çıktığında bu istenmeyen ısı aralıklarında bir saatten daha fazla kalır ise eğer bunları hafızaya alıp alarm verir. Normal çalışmasında dolap ısısı artı iki sekiz derece arasında ise kadranda sürekli bir ok yazısı mevcut olur. Bu ok yazısını gördüğümüz süre içerisinde o dolaptaki ısı normal seviyede seyrediyor demektir. Ancak dolap ısısı iki derecenin altına iner veya artı sekiz derecenin üstüne çıkar ve bir saatten fazla kalır ise o zaman ok işareti kaybolur ve yerini alarm işareti alır. Alarm yazısı yazıldığı zaman da yüksek ısılarda yukarıya doğru, düşük ısılarda aşağıya doğru sabit bir ok işareti atar. İşte günde iki sefer kontrol ettiğimiz aşı dolabında ilk bakmamız gereken yer dijital ısı göstergeleridir. Dijital ısı göstergelerinde bu alarmları gördüğümüzde, aşağı veya yukarı şekilde sabit alarmları gördüğümüzde, burada da ok yazısı kaybolmuş, alarm yazısı gelmiştir. Bunu okumak için Read tuşuna basıyoruz. Read tuşuna bastığımızda today, bugün en yüksek ısıyı göstermektedir. Yani yanıp sönmeye başlar, başlar Read tuşuna bastığımızda. Yani bugün en yüksek yirmi dört nokta dokuz dereceye çıkmış dolap ısısı üç saat otuz altı dakika arasında bir süreyle kalmış demektir. Tekrar Read tuşuna basarak Bugünkü en düşük ısıyı görmemiz mümkündür. En düşük ısı üç nokta altı derece. Normal, e, derece olduğu için burada herhangi bir alarm işareti de görükmemektedir. Rate tuşuna basarak bir gün önce, yani yesterday, dün en yüksek ısıyı görebiliriz. Yukarı doğru yanıp sönmelerde. Dördüncü basışımızda dün en düşük ısı yanıp söner ve dört nokta bir derece. Rate tuşuna basarak yirmi dokuz gün geriye giderek her günün ısısını görme imkanımız vardır. Bizim yapacağımız burada istenmeyen ısı aralığına geçtiği zaman verilen alarmlarda mutlaka bu okumayı yapıp Sağlık Müdürlüğü Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi'ne bu bilgiyi ulaştırmamız lazım. Hepiniz de iyi biliyor ki artık elimizdeki mevcut aşılarımız kısa süreli yüksek dereceli ısılara maruz kaldığında hemen etkilenmiyor. Ancak ay içerisinde kaç dereceye veya kaç saat süreyle ısıya maruz kaldığını bilmemiz gerekir ki o aşı hakkında bir bilgi verebilelim. Onun için aşıların potens kaybında kümülatif olarak değerlendiren ısı kayıplarını bilebilmemiz açısından her ısı yükselmesi ve ısı düşüşleri kayıtlı olmak zorundadır. Geç-, bu elimizdeki mevcut Fridgetec dijital ısı göstergelerin raf ömrü iki yıldır. Ama bu iki yıl olmasına rağmen, e, kullanıma açılmadan önce altı aydan daha fazla uzun süre bekletilmişse veya her gün sık sık, e, geriye dönüş, e, yaparak ısıları takip ediyorsak ve bunları kontrol ediyorsak sık sık veya çok düşük ısılarda muhafaza ediyorsak raf ömrü iki yıldan daha aşağıya olabiliyor. Sizin hepinizden ricam, sağlık kurumunda görev yapan tüm hekim, hemşire ve sağlık memurlarının bunları öğrenmesi, aşılar konusunda çok hassas davranılması, soğuk zincir kırılmalarını günü gününe Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi'ne bildirmesini istiyorum. Her zaman Bulaşıcı Hastalıklar Şubesi'nden bu konuda yardım alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.